Merhaba arkadaşlar, Azra kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için annem bana hediye olarak böyle bir çay takımı aldı. Çay seti yani. Bunu da ben sizler için paylaşmak istedim. İlk şöyle hemen arkasından isterseniz şöyle açalım. Şöyle hemen bantları var. Şöyle bütün bantlarını çıkartalım. Böyle. Bir tane de şu. Evet, aç, açtım zaten. Şurada. Hı. Açtım arkadaşlar bunu da. Gördüğünüz gibi böyle. E, bunu isterseniz şöyle koyalım. E, bir tane şöyle iki tanecik çok tatlı bir pastalarımız var arkadaşlar. İki tane böyle e, pasta tabaklarımız var. E, şöyle koyalım isterseniz üstüne. E, bir tane çaydanlığımız var. Şunun önü, şurasını bantlamışlar. Açılıyor. Böyle açılıyor kapağı. Onu çıkartalım. Şöyle çıkartalım. Ay, ay düşmedi elimden. Heh, evet. Şimdi bunu şöyle koyalım isterseniz. Böyle açılıyor, kapanıyor. Koyalım şöyle. İçine kaçtı. <laughs> ee, iki tane kaşıklarımız var arkadaşlar. Bunları karıştırmak için galiba. Ee, çatalımız var. Ee, çatalımız var. Bıçağımız var. Ve bir tane de kaşığımız var gördüğünüz gibi. Ee, iki tane küçük küçük e, fincanlarımız var. Var. Ee, iki tane de onlar için küçücük minimencik tabaklarımız var arkadaşlar. İsterseniz şöyle, ben size isterseniz şöyle hemen hazırlayayım. Şöyle koyayım yanlarına. İlk pastalarımız böyle kalsın. Çaylarımızı dökelim. İçine kaçtı gene. <laughs> Ay Allah'ım sinir oldum. Niye böyle kaçıyor? Bunu ben koy koymayacağım. Kullanmayacağım ya. Şöyle hemen koyalım şöyle. Bunu da koyalım. Tamam. Şimdi birazcık şeker atalım. İsterseniz şöyle. Şeker atalım. İki kaşık da buna. Şimdi bunları karıştıralım. Şimdi gene şunu karıştıralım. Evet. Şunları isterseniz şöyle yanlarına koyalım. Hatta böyle koyalım. Pastalarımızı böyle koyalım. Şöyle yanlarına koyalım bence. Tatlı olarak.
Şunları alalım. Böyle buraya çatal ve kaşık ve e, bıçaklarımızı koyalım. Üst üste olmadı. Böyle koydum. Olmadı. İyi, bunu da böyle gene bu kapak yüzünden böyle kapatıyorum. Bu sefer güzel kapattım. Bunu da böyle koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir çay setim oldu. Beğendiyseniz videomuzu beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.